Merhaba çocuklar, Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Türkçe dersimizde Türkçe kitaplarımızda sayfa seksen birdeki dil bilgisi çalışmasını yapacağız. Şimdi herkes Türkçe kitaplarında sayfa seksen biri açsın, dersimize başlıyoruz. Sayfa seksen biri önümüze açtık çocuklar. Cins isim ya da diğer bir adıyla tür ismi nedir? Aynı cinsten birçok varlığın ortak ismine cins isim denir. Cins isimler cümle içinde küçük harfle, cümle başında ise büyük harfle başlatılarak yazılır. Çocuklar, bir önceki konumuzu hatırlıyorsunuz değil mi? Özel isimler konusunu. Özel isimler evrende tek olan isimlerdi. Evrende tek olan varlıkların ismiydi. Ve cümlenin başında da olsa, ortasında da olsa büyük harfle yazılırlardı. Cins isimler bunun tam tersidirler. Yani evrende tek değildirler. Benzerleri çok vardır. Kalem, silgi, öğretmen, kitap, dolap gibi isimler. Yani evrende, dünyada çok fazla bulunan varlıklara cins isim diyorum. Çok fazla bulundukları ve özel olmadıkları için de normal şartlarda küçük harfle yazılırlar. Ancak cümle başında yer alıyorlarsa, cümlenin ilk kelimesi iseler o zaman büyük harfle başlarlar. Çalışalım kısmıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde geçen cins isimleri bulup örnekteki gibi altlarını çizelim. Birinci cümleyi kitabımız kendisi yapmış. Dayım bizi sinemaya götürdü. Buradaki isimler hangileriymiş çocuklar? Dayım sözcüğü. Çünkü birçok dayı olabilir değil mi? Birden fazla dayımız olabilir. Özel olarak ismini belirtmediğimiz için buradaki dayım sözcüğü cins isimdir. Bizi sinemaya. Bak, sinema yine bir varlık adı ve benzerinin de çok olduğu bir varlık adı. O yüzden de cins isimdir. Onun da altını çizmiş kitabımız. Götürdü. Götürmek çocuklar bir fiildir. Hatırlarsan iş, hareket bildiren sözcükler, genellikle cümlenin sonunda olan sözcükler fiillerdi. Bunu daha sonra tekrardan göreceğiz. Ama götürdü sözcüğü bir varlık değil. O yüzden de onun altını çizmiyoruz. Yani bu cümledeki cins isimler dayım ve sinemaya sözcükleri. İkinci cümleye bakalım. Film arasında mısır aldık. Şimdi film sözcüğüne bir bak bakalım. Birçok film var değil mi? Benzerinin çok fazla olduğu filmler var. Özel olarak bana filmin adını söylemedi çünkü. O yüzden film sözcüğü gerçekten de bir cins isimdir. Altını çiziyoruz. Arasında sözcüğü çocuklar bir varlığı tanımlıyor mu? Arasında deyince kafamda bir şey canlanıyor mu? Hayır. O zaman o bir isim değil. İsim olmadığı için de onun altını zaten çizmiyorum. Mısır. Mısır dediğim zaman kafamda bir şey canlanıyor. Bir varlığın adıdır. E benzeri de çok fazla var değil mi? Dünyada benzeri çok var Mısır'ın. Dolayısıyla evet, Mısır sözcüğü de bir cins isimdir.
Aldık. Almak gene yukarıda verdiğim örnekteki gibi çocuklar. E, almak bir isim değildir, bir fiildir. Daha sonra tekrardan bahsedeceğiz bu konudan. O yüzden de onun altını çizmiyoruz. Üçüncü cümlemize bakalım. Luna Park ışıl ışıldı. Burada benzerinin çok olduğu sözcük hangisi? Birçok ülkede, birçok şehirde olabilir. Luna Park. Cümlenin başında olduğu için büyük harfle yazıldı ama aslında bir cins isimdir. Çünkü özel olarak ismini belirtmedim ve benzerinden çok vardır. Işıl ışıl olması bir isim değildir çocuklar. O yüzden cümlenin geri kalanının altını çizmiyorum. Son cümleye bakalım. Kuzenlerimi çok özledim. Burada bir varlık adı olan, benzerinin de çok olduğu isim hangisi? Kuzenlerimi. Birden fazla kuzenim olabilir. Özel olarak ismini söylemedim. Ali demedim, Ayşe demedim. Dolayısıyla kuzen, kuzenlerimi sözcüğü çocuklar cins isimdir. Çok bir isim değildir, bir varlık adı değildir. O yüzden onun altını çizmeme gerek yok. Özlemek yine aynı şekilde isim değil, fiildir. Dolayısıyla onun da altını çizmiyoruz. Bu cümledeki cins isim sadece kuzenlerimi. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde geçen özel isimleri bulup altlarını çizelim. Az önceki soruda cins isimleri bulmuştuk. Evrende benzerinin çok fazla olduğu isimleri bulmuştuk. Şimdi ise özel isimleri buluyoruz çocuklar. Yani evrende tek olan, mesela bir insan ismi, mesela şehir ismi, mesela bir ilkokulun ismi, bir köy ismi, sokak ismi, dil ismi. Hatırlarsan bunların hepsi özel isimdi. Özel isimlerin aslında en büyük ipucu e, büyük harfle yazılıyor olmaları. İnceleyelim bakalım bu sözcükleri, bu cümleleri. Dayım İstanbul'da kalıyor. Sence buradaki özel isim hangisi? Dayım sözcüğü büyük harfle başlıyor olabilir ama özel olarak bana ismini söylemedi. Burada büyük harfle yazılma sebebi cümlenin ilk kelimesi olması. Sebep bu. Yani bir özel isim değil dayım sözcüğü. O zaman hangi sözcük özel isim çocuklar? İstanbul. Evet, İstanbul bir şehir adı. Ne demiştik? Şehir ülke adları özel isimdir. Kalıyor da zaten bir şey yok. O yüzden bu cümledeki özel isim İstanbul. İkinci cümleye bakalım. Kuzenlerimin isimleri Ayça ve İlker'dir. Hangileri özel isim çocuklar? Yine büyük harfle başlayanlar. Ayça ve İlker. İnsan isimleri özel isimdi çünkü.
Son cümlemize bakalım. Sinemada Örümcek Adam filmini izledik. Sinema cins isimdi hatırlarsan. Bir önceki örnekte yaptık. Sadece film sözcüğü de cins isimdir. Ama filmin adı varsa, ki burada büyük harfle yazıldı, ne olur çocuklar? Özel isim olur. Yani Örümcek Adam aslında bir özel isim. Altını çiziyoruz. Sayfa seksen biri tamamladık çocuklar. Özel isim ve cins ismi tekrar etmemiz için size minik bir etkinlik daha ekledim. Şimdi hep birlikte onu yapalım. Aşağıdaki sözcüklerden özel isim olanların yanına Ö, cins isim olanların yanına C harfi koyalım. Tek tek inceliyoruz çocuklar. Birinci örneğimiz Van Gölü. Özel olarak bir gölün adıysa eğer, bir yerin adıysa özel isim mi olurdu, cins isim mi olurdu? Özel isim dediğinizi duyar gibiyim. O zaman bunun yanındaki kutucuğa ne koymam lazım benim? Ö harfini koymam lazım. Peki devam ediyoruz. Toros Dağları. Sadece dağ deseydim benzeri çok olduğu için cins isim olacaktı. Ama Toros Dağları dediğime göre ne olacak çocuklar? Özel isim olacak. Türkiye Gazetesi. Sadece gazete desem benzeri çok olduğu için cins olacaktı. Ama Türkiye Gazetesi tektir. O yüzden de özel isimdir. Salatalık. Sizce salatalık özel isim mi, cins isim mi? Cins isimdir çocuklar. Çünkü salatalığın benzerinden çok var. İngilizce. Dil adları neydi çocuklar? Türkçe, Fransızca, İtalyanca gibi dil isimleri nasıl isimlerdi? Özel isim. Kağıt. Çocuklar kağıt. Etrafımızda çok gördüğümüz, benzerinin çok olduğu bir isimdir. O zaman cins isimdir kağıt. Aşağıya iniyorum. İspanyol. Bir millet, bir milletin adı. Türk der gibi, Fransız der gibi, İspanyol. O zaman nedir çocuklar? Özel isimdir. Zafer Bayramı. Bu bayramın bir adı var. Zafer Bayramı diyorum. O yüzden de özel isimdir. Millet Mahallesi. Mahalle, sokak adları neydi çocuklar? Özel isimdir. Teyze. Sadece teyze. Eğer bir isim verip yazsaydım, Ayşe teyze gibi mesela, o zaman özel isim olacaktı. Ama sadece teyze diyorsam çocuklar, bu onu cins isim yapar. Kestane. Kestane bir yiyecek. Benzerinden çok yok mu çocuklar kestanenin? O zaman kestane ne olacak? Cins isim olacak. Karadeniz. Bakın özel olarak bir bölgenin adı aslında. Karadeniz ya da bir denizin adı diyebiliriz. İki türlüsü de var. Özeldir yani. O yüzden de özel isimdir. Bıçak. Bıçak.
Bıçağın herhangi bir özel ifadesi var mı çocuklar? Bıçağın benzerinden çok fazla var, öyle değil mi? O yüzden de bıçak sözcüğü cins isimdir. Kavak. Kavak çocuklar bir ağaç türüdür değil mi? Ama birçok benzeri vardır kavağın. Dolayısıyla kavak da yine cins isimdir. Peki. Son örneğimize bakıyoruz. Son örneğimizde Van Gölü. Van Gölü özel isimdir çocuklar. O nedenle Ö yanına koyuyoruz. Böylelikle dersimizin sonuna geldik çocuklar. Dilerim konu iyice anlaşılmıştır. Hoşça kalın, sağlıkla.